Birkaç e, açıklamada bulunmak isterim. Kamuoyunu aydınlatma anlamında, kamuoyumuzun bilgileri dahilinde zaten hali hazırda da uygulamada olan destek çalışmalarıyla ilgili konuyu ifade ediyorum. Bir on bin T L e, zarar gören veya hasar gören deprem bölgelerindeki afetzedelere on bin T L hane başı destek ödememiz vardı. Ben müsaadenizle bunu biraz daha detaylandırayım ki bazı e, yanlış anlamaların olabileceği ifade edildi. Netleştirmiş olalım. <clears throat> Bu on bin T L hane başı destek afette hasar tespit çalışmasını biraz önce ifade etmiştim. Onun için bu onlardan birisi. Yani hasar tespit çalışmaları önemli. Onun sonucuna göre bazı çalışmalar yürütülecek demiştim. Yıkık, <clears throat> acil yıkılacak, ağır hasarlı, orta hasarlı veya az hasarlı olarak tespit edilen konutlara yöneliktir bu yardım. Yani hasarsız olanlar değil, hasarsızın dışında kalan tüm diğer alanlardaki az hasarlı, orta hasarlı, yıkılan, acil yıkılacak olan veya ağır hasarlı binalarda kalan hanelere, ailelere ilişkin ödemedir on bin T L. Ödemeler AFAD tarafından yapılmaktadır. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı hasar tespit çalışmaları sonuçlarına göre o veriler üzerine bu ödemeler yapılmaktadır. Yani veriler resmi veriler. Teknik çalışmalar üzerine oluşturulan veriler. <clears throat> Yine şu ana kadar vatandaşlarımıza altı milyar sekiz yüz iki milyon altı yüz seksen bin T L ödeme gerçekleştirilmiştir. Bu hane başı destek ödemeleri Ziraat Bankası'nda hesabı bulunan vatandaşlarımıza doğrudan ödüyoruz. Ola ki Ziraat Bankası'nda hesabı yoksa da aslında bu Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartına, T C e, kimlik numarasına biz bu ödemeyi yapmaktayız. Kendisi herhangi bir Ziraat Bankası şubesine giderse, ödemesi yapıldıysa oradan kimlik kartıyla da bu ödemeyi alabilir. Tabii <clears throat> bunlarla alakalı yine gerek E-Devlet'ten binanızın nasıl olduğunu öğrenmek için E-Devlet'ten ve hasar tespit miydi arkadaşlar? Şeyi yanlış söylersem düzeltin lütfen. Ee, C S B nokta gov nokta T R, hasar tespit C S B nokta gov nokta T R, binanızın nasıl olduğunu oradan öğrenebilirsiniz. Sonrasında da oradan gördükten sonra hasarlıysa zaten e, yatırılmıştır. E, gidip oradan check edebilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Ama bununla ilgili bir başka uygulama daha yaptık. O da paranız yatırıldıktan sonra bu on bin T L ayrıca bir S M S gönderdik size. Doğrudan o S M S'lerinizden de check edebilirsiniz.
Ee, yine birkaç şeyi daha ifade etmek isterim. Bu e, E-Devlet üzerinden de bu şey çek edilebiliyor. Biraz önceki söylediğimiz hasar tespit çalışmaları, kira ve taşıma, taşınma yardımı bir başka konuydu. Burada da talepleri olan <clears throat> kira ve taşınma yardımıyla ilgili talebi olan afetzedelerimiz de yine E-Devlet üzerinden buna başvurabilirler. Yani ben ev sahibiydim, e, evimi kaybettim, taşınacağım. Hatırlarsanız fark vardı. E, veya kiracıyım, evimi kaybettim, taşınacağım dediğinizde bununla ilgili E-Devlet üzerinden e, buraya başvurabilirsiniz. Yani herhangi bir yere fiziken gitmek durumunda değilsiniz. Yine bir başka konuya devletle ilgili nüfus cüzdan veya nüfus kimlik kartını kaybeden vatandaşlarımız için yine bunlar da E-Devlet üzerinden yarından itibaren başvurdukları takdirde E-Devlet e, kimlik kartlarını, geçici kimlik kartlarını oradan alabileceklerdir. E, başka yerlere e, gitmeye e, gerek e, bulunmamaktadır. E, şu ana kadar <clears throat> tabii bunun dışında gerek afet bölgesinde gerekse diğer bölgelerde e, aynı yardım, e, nakdi yardım çalışmalarımızı da devam edi- ediyoruz. Bununla ilgili zaten Tek Yürek e, kampanyası da yapıldı biliyorsunuz. Bir taraftan bağışlar kabul ediliyor. Diğer taraftan da ihtiyacı olanlara tüm gerek afet bölgesinde gerekse afet bölgesi dışarısında afetzedeleri barındıran il veya ilçelerimizdeki e, afetzedelere yardımlarımız da devam ediyor. Bununla ilgili e, ilerleyen dönemlerde de yine sizlere gerekli açıklamaları yaparız ihtiyaç oldukça. Ben e, bu vesileyle de Tek Yürek kampanyasına katılan tüm kurumlarımıza, tüm vatandaşlarımıza, e, bu acı gününde afetzedelerimizle birlikte olan e, tüm kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir olduk, beraber olduk, e, dayanışma içerisinde olduk. Ülke içerisinde öyleydik ama bütün dünya ölçeğinde böyle olduk. Bu da Türkiye'nin zor zamanlardaki gücünü gösteriyor. Zor zamanlarında birlik ve beraberliğini, dayanışmasını nasıl güçlendirdiğini gösteriyor. Biz e, inşallah bu çalışmaları bir an önce sonuçlandırıp normalleştirerek, afetzedelerimizi normalleştirerek inşallah bunun da hep beraber üstesinden geleceğimize inanıyorum. Biz burada bakanlarımızla, <clears throat> Bakanlık temsilcilerimizle, sahada her bir bakanımızla ve mülki idaremizle ve çalışan tüm arkadaşlarımızla, kurumlarımızla, gönüllülerimizle, sivil toplum örgütlerimizle tek bir ekip olarak, tek bir yürek olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik ve dayanışma içerisinde olan milletimize. Hayırlı akşamlar diliyorum.